Merhaba arkadaşlar, Yeliz Hoca ile Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda dokuzuncu sınıf nitelik beceri temelli fizik soru kitabının çözümlerini yapacağız. Fizik bilimi ve kariyer keşfindeyiz. Ee, birinci hafta beceri temelli çıktılarım test bir çözüyoruz. Haydi bakalım birinci soru. Yukarıdaki açıklamalara bakıldığında sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir? Öncelikle şıkların birin, iki ve üçe bakalım. Fizik biliminin matematik, kimya ve biyoloji gibi diğer bilimlerle ortak noktası vardır. Balıkların yüzmesi olayını açıklamak için fizik bilimi ortaklaşa iş yapar. Bileşik ayrıştırma tekniği olan elektrolize fiziğin elektrik bilgilerinden yararlanır. Hemen bakalım. Elektroliz olayı elektrik enerjisi ile kimyasal analiz yapmaktadır. Bu yöntem su için kullanıldığından suyun bileşenleri olan hidrojen ve oksijen ayrışır. Bu üçüncü bileşen değil mi? Bileşik ayrıştırma tekniği olan elektrolizde fiziğin elektrik bilgilerinden yararlanılır. Evet, tam da gerçekten ondan yararlanılır. Bu doğru bilgi. Geliyorum iki. Newton'un temel yasası bir kütleye net kuvvet etki ediyorsa o kütle ivmelenir şeklinde açıklanır. F kuvvet M kütle A ivme olarak ifade edildiğinde matematiksel modeli aşağıdaki gibidir. F eşittir M A. Bir de şunu okuyalım, sonra şıklara inelim. Balıkların gövdesinde yüzme kesesi denilen torbalar bulunur. Balık gerektiği zaman doğal reflekslerini kullanarak bu torbayı hava ile doldurup boşaltabilmektedir. Böylelikle kendi yoğunluğunu değiştirerek su içerisinde yüzebilmektedir. Şimdi burada baktığımızda balıkların yüzmesi olayını açıklamak için fizik bilimi ortaklaşa iş yapar. Evet, bu olur. Şuna da okey demiştik. Fizik biliminin matematik, kimya ve biyoloji gibi diğer bilimlerle ortak noktası vardır. E buradan da yazılanlardan da gördüğümüz gibi evet tabii ki ortak noktası var. O yüzden doğru cevabımız bir, iki, üç Edirne oluyor. Geldik ikiye. Seda öğretmen fizik dersinde tahtaya fizik ve coğrafya bilimlerinin tanımlarını yazmış ve öğrencilerinden fizik ile coğrafya bilimlerinin ortaklaşa yaptığı çalışmalara örnek vermelerini istemiştir. Gökçe, Özge ve Gamze'nin yanıtları şu şekildedir. Şimdi onları okumadan önce buna göre hangi öğrenciler bu iki bilim dalı arasında doğru ilişki kurmuştur? Bakalım. Şimdi coğrafya dediğimiz insanlar ve yer, mekan ile bunlar arasındaki ilişkiyi inceleyen bilimdir. Fizik, madde ve enerji arasındaki ilişkiyi inceleyen bilimdir demiş. Özge'ye bakalım ne demiş. Yağmur olayını anlatırken fizik biliminin konusu olan suyun buharlaşması, yoğunlaşması, hava sıcaklığı ile taşıyabileceği su miktarı gibi konulardan yararlanarak coğrafya bilimi yağmuru kendi prensipleri doğrultusunda anlatır. Evet, bu direkt her ikisi arasındaki bağdan, ilişkiden bahsetmiş ve doğru bir ilişki kurmuş. Geliyoruz Gamze'ye. Deprem olayının oluşmasına fizik biliminin konusu olan dalgalar bilgisinden yararlanarak coğrafya bu doğa olayını kendi prensipleri doğrultusunda anlatabilir. Evet, bu da doğru. Şimdi Dalgalar deprem, yani deprem dalgalar konusunda da anlatılır. O yüzden bu da doğru bir bilgi olarak alınabilir. Deprem dalgası vardır çünkü. Geldik Gökçe'ye. Yapılan bir kazıdan bulunan malzemenin yaşını tespit etmek için fizik biliminin konusu olan karbon on dört yönteminden yararlanan coğrafya bilimi ha, bulunan malzemenin yaşını tespit edebilir. Bir kere coğrafya bilimi karbon on dört yöntemini kullanmaz. Kim bunu kullananlar? Arkeologlar, yani arkeoloji bilimi. O yüzden Gökçe burada yanlış bir bilimle ilişki kurmuş. Doğru cevabımız Özge ve Gamze olmalı. O da Deniz oluyor gençler. Evet arkadaşlar, sorularımızı burada bitiriyoruz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, varsa sorularınız yorumlara yazmayı unutmayınız. Ve Instagram'dan beni de takip edebilirsiniz. Açıklamaya bırakıyorum. Hepinize başarılar dilerim. Görüşmek üzere.